Turist Geziyor'dan selam olsun. Evet, bugün neredeyiz? Phaselis'e geldik. Şimdi Phaselis Antik Kenti'ni, Phaselis plajlarını birlikte bakalım burası nasıl bir yermiş, ne varmış, ne yokmuş. Evet, bol ağaçlı orman alanı arkasında, önünde kumsal. Gayet keyifli bir yer. Evet, şu ağacın güzelliğine de bayıldım. Evet, orada da Tahtalı Dağ, şu ağacı geçince görünecek. Tahtalı Dağ bugün biraz bulutlu. Artık önümüzdeki 3 günde yağmur var. Artık Akdeniz'e de yavaş yavaş kış gelmeye başlıyor. Evet, denize de bakalım yakından. Evet, Phaselis girişi ücretli ama müze kart geçerli. Şu anda 2022'deyiz. Giriş ücreti 90 TL. İçeride bir antik kent de var. Onu da çekeceğiz. Şimdi biz en sondaki plaja geldik. Tahtalı Dağ gayet güzel görünüyor bulutlarla birlikte. Şöyle plajın ucuna doğru da şu ağaca doğru da biraz yürüyelim.
Biraz da suya doğru bakalım nasıl. Hava bulutlu ama gayet berrak bir suyu var. Yani kameraya ne ölçüde çıkıyor, ne ölçüde yansıyor bilmiyorum ama şu anda suyun dibindeki taşları görebiliyoruz. Evet, Phaselis'in en sondaki plajından görüntülerimiz bu şekildeydi. Tahtalı dağ, deniz, gemiler, ağaçlar, çok güzel bir yer. Biz gördük, size de gösterelim istedik. Şimdi antik kenti ve diğer plajları da çekeceğiz. Orası için de kanalımıza bekliyoruz. Abone olalım, beğeni yapalım, tavsiye edelim. Hoşça kalın.